Kayseri Olay nokta com, Kayseri'nin haber merkezi.
Asrın felaketi diye ifade edilen ama sizin ifadenizle bin yılın felaketi olan çok büyük bir deprem yaşadık. altı Şubat depremi. Ben Kocaeliliyim. O depremde Kocaeli'deki depremi de yaşamıştım. Karşılaştırdığım zaman bu deprem ondan kat kat fazla gibi geldi bana. Çok büyük bir sallantı oldu. Ve evde olduğumda Kayseri'de çok büyük can kaybının olduğunu korkusuna kapılmıştım. Büyükşehir Belediye Başkanımızla telefonlaşarak kriz merkezine geçtik. Sayın Bakanım, biz az sallanmadık. Deprem bölgeleri kadar çok sallandık. Burada arkadaşlarımız şahit. Hepimiz çok sallandık. Ancak Kayseri'de can kaybı yoktu. Bunu özellikle şu yüzden ifade ediyorum. Sizin başlattığınız kentsel dönüşüm ve özellikle gecekondu önleme bölgesinin burada can kaybı yaşanmamasında çok büyük emeği oldu. Size çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım. Yine Çevre Bakanı olarak şu an bütün bir deprem bölgesinin yükü üzerinizde. Allah yardımcınız olsun.
Kayseri Olay nokta com, Kayseri'nin haber merkezi.